İmalatı Harbiye binasında bulunan çok eski kağnılardan bir tanesi de burada. Evet, Anadolu topraklarının işgalinden bahsetmiştik. Ülkenin dört bir tarafı işgal edilmiş ve Türkler artık bu topraklardan sürülmek isteniyordu. İşte tekrar bir milletin ayağa kalkış hikayesinin yazıldığı binalardan bir tanesi de tam da burası. Kağnılar diyoruz. İşte Şerife bacıların ve Anadolu topraklarındaki Türk kadının, dedelerin, büyüklerimizin çoluk çocuk etrafını alıp dağ başlarında, Ilgaz Dağları'ndan Küre Dağları'na, Küre Dağları'ndan Kafkas Dağları'na kadar birçok noktada işte bu kağnılarla götürülen top mermilerini ve kazanılan bir savaşın hikayesini biz burada sizlere anlatıyoruz. Bu kağnı o yıllara ait. Öküzlerle, atlarla, eşeklerle götürülen mühimmatlar ve top mermilerinin hikayesi tam da burada yazılmıştı. İşte buradan başlayıp İnönü'ye, Sakarya Meydan Muharebesi'ne, Büyük Taarruz'a, Ege'ye, Güney'e, Doğu'ya, Batı'ya birçok cephede işte Türk askerine bu mermiler, bu mühimmatlar ve bu tesisatlar götürülüyor. İşte savaşın kazanılmasında ve bir tarihin yazılmasında çok önemli bir yere sahip olan o zamanki kullanılan kağnıyı görmekteyiz. Şimdi devam ediyoruz. Size Gazi Kovan'ı anlatacağım.